Ευκαιρίες είχες τόσες πολλές κι όλο λες ό,τι θες, να αλλάξεις, να γυρίσεις το χθες.
Biz bu yatırımı yapmadan önce ciddi bir fizibilite çalışması yaptık ve bu konuda ciddi bir eksiklik olduğuna kanaat getirdik ve ciddi bir yatırım yapmak istedik. Elimizden geldiğince batıdaki örneklerinden de feyiz alarak hiçbir eksikliğe mahal vermeden kendi soframızı oluşturmaya çalıştık dünya mutfağından. Yaklaşık 50 çeşit soğuk sıcak kahvelerle beraber dünya mutfağından yine Meksika yemekleri, İtalyan yemekleri başta olmak üzere böyle bir menü oluşturmaya çalıştık. Bu şekilde Hakkari halkına hizmet etmek için elimizden geleni yapmaya hazırız.
İş yerinizde kaç kişi çalışmakta şu an?
Şu an itibariyle 18 kişi.
Bilirsin. Bu işletmeyi açarak Hakkari halkına en iyi hizmeti vermeye hazırız. Böyle güzel bir şey Hakkari halkına sunmaktan gurur duyuyoruz. Hayırlı olsun Hakkari halkına.
Falan çıkıyor değil mi? Var var, kapı var. Cam mekan.
Darling, for me, still feel
Sağ olun.